Evet, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün ıspanaklı mantarlı graten yapacağım. Şöyle çeyrek çay bardağı sıvı yağını tavamıza koyalım. Bir tane soğanı yemeklik doğrayıp bir güzel kavuralım. Evet, soğanlarımız kavruldu. Yarım kilo mantar var. Mantarlarımızı da koyalım. Mantarları da bir güzel kavuralım. Evet, mantarımız kavruldu. Şimdi bir demet ıspanağımız var. Ispanağımızı da mantarımızın üzerine koyalım. Onu da kavuralım. Evet, mantarımız, ıspanağımız kavruldu. Şimdi bir diş sarımsak var. Bir çay kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı da tuzunu atalım. Bir iki dakika daha bundan böyle pişireceğiz. Sonra altını kapatacağım. Güveçlerimize yerleştireceğim. Evet, mantarımız hazır. Evet, şimdi güveçlerimize yerleştirelim. Kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi üzerinin beşamel sosunu yapalım. Şimdi beşamel sosumuzu yapalım. Beşamel sosumuz için ben sıvı yağ kullanacağım veya zeytinyağı. Şöyle iki yemek kaşığı kadar yağımızı tavaya koyalım. Şöyle bir yemek, bir buçuk yemek kaşığı unu koyup bir iki dakika kadar kavuralım. Çiğ kokusunu çıkaralım. Evet, unumuz kavruldu. Şimdi iki buçuk su bardağı kadar süt koyacağım. Bardak ölçüm iki yüz milimlik. Şimdi kaynayana kadar karıştıralım. Sürekli karıştıralım, topaklanmasın. Evet, beşamelimiz pişti. Şimdi yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da tuzunu atalım. Altını kapatalım. Beşamelimiz hazır. Şimdi mantarlarımızın üzerine koyabiliriz. Şimdi beşamelimizi mantarlarımızın üzerine koyalım. Dökelim şöyle. Üzerlerine de kaşarı koyalım.
Evet, sıcak fırına verelim. Nar gibi kızarana kadar pişirelim. Üzerlerine tatlı kırmızı toz biberi dökelim. Evet, fırına gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, gratenlerimiz pişti. Deneyen herkese afiyet olsun.